Ben Deniz Fehmi Çalmuk. Herkes bunu bekledi. Semiha Hanım, şimdi şöyle görelim. 2023 seçimi bir Kırkpınar yağlı güreşte ise başpehlivanlık da Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkacak bir adaydan bahsediyor.
Uzun yıllardır yapanlar da yine öyle tanırlar.
Bakın yakın zamanda İstanbul Örgü Örgütü'ne genel merkez de müdahale edecek. Orada çok köklü değişmeler olacak. Politikadam.com'dan hepinize merhabalar. Yeni bir yazımızla, yeni bir analizimizle tekrar huzurlarınızdayız. Politikadam.com'daki son iki yazımızda AK Parti'nin içinde neler olduğunu yazdık. Kimi internet siteleri, gazeteler, televizyonlar bizim yazımızdan hareketle analizler yayınladı. Ama AK Parti'den ses seda çıkmadı. Ta ki geçen hafta Antalya'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasına kadar.
Biz bir davayız. Eğer dava isek bu davanın mensubu olanlar birbirinin aleyhinde konuşamaz. Çünkü biz yola çıkarken ne dedik? Pazara kadar değil, mezara kadar beraberiz dedik. Bırakın gidenler gitsin.
Recep Tayyip Erdoğan NATO zirvesi nedeniyle gittiği Brüksel'de Joe Biden'la görüşmesinden bir hafta sonra AK Parti'nin içindeki tartışmalara açıklık getirdi. Recep Tayyip Erdoğan konuşurken parti kadrolarına, üst kademeye bir dava analizi yaptı ve bu dava analizine uymayanlara bırakın gitsinler dedi. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu dava analizinden ortaya çıkan önemli bir sonuç var. Sonuç şu şekilde. Bizim AK Parti kadrolarını yorumlarken kullandığımız iki tabir vardı. Bir tanesi adanmış kadrolar, diğeri dadanmış kadrolar. Recep Tayyip Erdoğan dadanmış kadrolara bırakın gitsinler derken adanmış kadrolara ilişkin 2023 vizyonunu tekrar hatırlattı. Konunun diğer önemli bir tarafı ise Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun yaptığı analizdi.
Ama bu ayrılanlar kendileriyle beraber o topluluğu taşıyamadılar. Gözüken o.
Yani normalde ben gerek başbakanlık yapmış olan Davutoğlu gibi bir arkadaşın, gerek Babacan gibi uzun yıllar ekonomide etkisi olduğu bilinen bir kişinin, geçmişte Cumhurbaşkanlığı yapan Sayın Abdullah Gül'ün, bunları bir bütün olarak ele aldığınız zaman, yani bu ayrılmaların ben AK Parti içinde en az %20-30 tabanda çözülmeyi sağlayacağını düşünürdüm. Ama olmadı.
Hesaba göre AK Parti içinden %30'luk bir oy oranının hem Ahmet Davutoğlu'nun hem de Ali Babacan'ın kurduğu yeni partilerinin almasını bekliyorlardı. Bu olmadı. Bu olmayınca da AK Parti içinde beklenilen ve istenilen değişiklikler için partiye yönelik bir algı yönetimi yapıldı. Politikadam.com'daki yazımızda bütün bu anlattıklarımın detaylarını okuyabilirsiniz.